Çok merak ediyorum. Meryem benim demediğim ne dedi de sana fikrin değişti?
2 dakika yalnız bıraktın, kafasını yardılar dedi. Şimdi yine bırakırsan bu sefer de salak gibi kendini öldürtür dedi.
Ben.
Hı hı. Haksız mı?
Yani bu durumda ben seni değil, sen beni koruyacaksın, öyle mi? Bu mudur?
Seninle yarım kalan bir maçımız vardı.
Ha, şu senin yavaş sol tekmen yüzünden kaybettiğin maç değil mi? Yalnız o maç yarım kalmamıştı. Yanlış hatırlıyor olmayasın?
Baştan başlarız. Sen dayak yemeye gönüllüysen benim için hava hoş. Hadi git giyin. Ben de kapıyı kilitleyip geliyorum. Hı. Korktuysan bilemeyeceğim tabii.
Nereden çıkıyor bunlar bir anlasam.
Öfkeliyim sana. Affedeceğim ama içimde kalmaması lazım. Önce biraz hırpalamam lazım.
Çok saçma değil mi ya? Millet yemeğe, sinemaya falan gider, bizim halimize bak.
Önce hak et.
Oho, hem döve maç bırak. Ben böyle şey yokum yalnız.
Akıllı ol, yeme dayak sende.
Saçmalama. Sana vuramayacağımı biliyorsun.
Ağlamayacaksın o zaman.
Allah Allah, kim ağlıyor ya?
Al işte, hazırlamışsın bahaneni. Fena değil. Böyle daha iyi.
İçten içe bana gıcık oluyorsun sanıyorum bazen.
Oluyorum.
Niye? Ben sana ne yaptım ki?
Sevmemem lazım seni.
Allah Allah. Neden? Senince garda mı düşüyor? Ne oluyor?
Öyle oluyor. Sevmiyorum kendimi öyle görmeyi. Fena değil. Ama biraz isteksizsin. Ya böyle tadı çıkmıyor.
O zaman beni heyecanlandırmak için ucuna bir şey koyalım. Bir iddia falan koyalım. Ne dersin? Ha?
Olur.
İndirirsem öperim.
Peki.
Peki.
Hı hı. Hile yaptın.
Hile yok demedin ki.
Hile yok madem.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.